Merhaba arkadaşlar. Furkan Yavuz kanalında yeni bir tamir serüveniyle karşınızdayım. Ee, bu bir ısı tabancası. Yıllar önce Transport marka aracımın e, tavanına e, bir film çekmiştim. E, o filmi beş yıl sonra sökmek istedim. Ve işin sonunda benim e, bu ısı tabancası su koyverdi. Bir anda durdu. Acaba neden durdu? Bu videoda e, onun cevabını arayacağız. Şöyle üstünkörü bir söktüm ama şöyle e, ne olduğunu da anlayamadım. Şu zımbırtının bununla bir alakası yok. Şimdi e, neyle karşılaşacağım bakalım. E, aşama aşama sizinle paylaşacağım. Şu üst kapağı söktükten sonra manzara bu şekilde. Şuralarda bir yanma falan. Bunlar da vidaları kaybolmasın diye böyle koymuştum. Bu aşamada bırakmıştım. Ee, şöyle bakıyorum. Yanık, yırtık, herhangi bir gevşeklik falan var mı diye böyle bir kontrol ediyorum. Yani görünürde herhangi bir soket e, atması, çıkması, yanık, işte lehim atması falan gibi bir şeyler gözükmüyor. Biraz daha derine ineceğiz. Şurayı da bir sökelim. Şu iki vidayı çıkardıktan sonra bu şekilde çıkıyor. Bunun içinde de bir, iki, üç tane vida var. Onları da şöyle şuradan söküp biraz daha ayrıntıya inelim. Evet, son durum bu şekilde. Şurayı şöyle çıkartıyoruz. Ne yaptığımı bilmiyorum şu an. Evet. Böyle bir şey. Böyle sarılmış, enteresan bir şey. Evet. Hala Bir şey bulamadım. Evet, bunu da ayırdım. Şöyle bir bakıyorum. Herhangi bir kopma falan yok. Şurada sigorta mıdır, kapasite midir, direnç midir? Şöyle bir zımbırtı var. Şurada bir şey var. Ee, benim buna yapabileceğim, yani şu, e, şu patladı. İrtibatsızlığa sebep oluyorsa buradan bir böyle bir geçiş, bypass, şöyle bir şuraya bir tel bağlayıp bunun üzerinden aşırtmayı düşünüyorum.
Benim yanımdadır.
Tam, evet, tam da burada şu tellerden yararlanabilirim.
<laughs>
Şöyle Selim Usta ile birlikte. Evet, plastiğini soydum. Burası sıcak bir yer olduğu için, sıcak bir ortam olduğu için yanabilir. Evet, cihazın son hali bu şekilde. Ya kullanmaya devam edeceğiz ya çöp olacak. Bundan başka da bir çözüm yolu düşünemiyorum. Son durum bu şekilde. Şimdi yavaş yavaş toparlıyorum. Plastiği de taktım. üç vidayı sıktım. Bu arada e, kablolar buradan bu tarafa gelmiyor. Şuradan dışarı çıkıyor. Geliş yönü bu şekilde. Böyle. Şimdi bunu buraya oturtuyorum. Şu motorun arkasına. Evet, şimdi burada bir vida burada, bir vida burada. Şurada bir pim var. Ee, şu kısımda buraya oturacak. Şu yuvalarına oturacak. Evet, bunları böyle oturtamazsak kapağı da oturtamayız çünkü. Her şey yerli yerinde olmalı. Evet, ısı tabancamı toparladım. Şöyle sıfır konumda dursun. Haydi bismillah. Elektriğe taktım. Bismillahirrahmanirrahim. Huu! <laughs> Evet. Çalıştı. Ben şimdi videoyu kapandık, kapattıktan sonra iyice bir sevineceğim. Ee, bu videomda böyle başarıya ulaştı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.